Bolu'da havaların soğumasıyla birlikte vatandaşlar kar ayakkabısı alırken bazı vatandaşlar ise eski ayakkabılarını tamir ettirmek için tamir dükkanlarının yolunu tuttu. Gölyüzü Mahallesi'nde 1980 yılından bu yana yaklaşık yarım asırdır ayakkabı tamirciliği yapan İsmail Özkan, vatandaşlara karda hangi tür ayakkabı giyileceği konusunda önemli uyarılarda bulundu.
Ben İsmail Özkan, Bolu doğumluyum. Çıraklığım 1980 yılında başladı. 86 yılından beri de aynı yerde burada çalışıyorum. Gölyüzü Mahallesi'nde.
Özkan, alım gücü düştüğü için çok sayıda vatandaşın ayakkabılarını tamir ettirmeye getirdiklerini belirtti.
Şimdi alım gücü de azaldığı için, vatandaşın alım gücü düştüğü için çoğunlukla hep tamirata geliyorlar. Yaz, kış, yazlık da olsa, kışın da olsa bot, çizme hep geliyor, devamlı geliyor. 20 liradan falan başlıyor tamirler. O artık yapacağımız işe göre değişiyor. Altı değişiyor, mesela pençe oluyor, topu oluyor, yırtığı oluyor. Onun şeyine göre, tamiratına göre değişiyor.
Vatandaşların suni ve hakiki deri arasındaki farkı bilmedikleri için sorun yaşadıklarını ifade etti.
Ayakkabıyı vatandaş alırken bilemiyor. Deri diye alıyorlar. Satan arkadaşlar da mağazalardan falan alırken deri diye biliyorlar alan vatandaş. Suni deri alındığı zaman şöyle büküldüğü zaman soğuk havayı sevmez bu. Soğuk havalarda şöyle şuralardan çoğunlukla yırtılır. Yırtıldığı zaman da tamiratı belli oluyor. Değiştirmesi de olmuyor. Çıkarken böyle çıkarılır. Çoğunlukla biz de yaparız bazen. Şuralardan yırtılır. Ama deri olduğu zaman bunlar olmaz. Sadece bir bükülme olur şurada. Buralardan kırılma olmaz hakiki deride. Burada kopma, yırtılma olmaz. Hakiki deri diye sorarlarsa alırken iyi olur. Çünkü bu da deri diye geçiyor, o da deri diye geçiyor. Bu suni deri. Öbürleri hakiki deri. Suni derilerin de kaliteleri var. Ama işte onu bilmek gerekiyor. Vatandaş bunu bilemediği için kullanıyor.